Değerli 9. sınıf öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 9. sınıf konu anlatımlarına başlamıştık hatırlarsanız. İlk konumuz neydi hocam? Özellikle coğrafya nedir? Coğrafyanın gelişimine katkı sağlayan bilim insanları ve neden coğrafya öğrenmeliyiz konusunu ilk dersimizde işlemiştik. Ve geliyoruz ikinci dersimize. Mekanın sembolik dili harita konusuyla dersimize başlayacağız. Değerli arkadaşlar, artık yeni bir ünitedeyiz ve bu ünitemizde harita nedir? Harita nasıl oluşturulur ve haritada dikkat edilmesi gereken faaliyetler nelerdir? Bu konulara değineceğiz arkadaşlar. 9. sınıf için çok çok önemli bir konudur. Sınavlarımızda hocalarımızın çok fazla sorabileceği bir konudur. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Lütfen ama lütfen emeğe saygı olarak videoları beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte mekanın sembolik dili harita konusuna başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, ilk önce burada haritanın ne olduğunu bilmemiz lazım. Harita bize ne ifade ediyor? Buna bakacağız. Harita arkadaşlar dünya olabilir, Mars olabilir, ay olabilir ya da başka bir gök cismi olabilir, fark etmiyor. Ama biz daha çok dünyayı görüyoruz. Dünyanın coğrafi unsurlarının belirli oranda küçültülerek, bakın lütfen bu ifadeyi koyu renkle gösterdim. Belirli oranda küçültülerek. Ne demek hocam bu küçültme? Ölçek demektir. Sizlerle ölçekleri de işleyeceğiz arkadaşlar. Belirli oranda küçültülerek kuş bakışı, yani tepeden bakıyoruz biz buraya. Yani baktığımızda arkadaşlar her yeri dümdüz kabul ediyoruz. Dümdüz bir araziyi haritaya aktarıyoruz ve özellikle buna belirli bir düzlem üzerine aktarılmasına harita denir arkadaşlar. Belirli bir düzlem olacaktır. Bakın gelsin harita. Şimdi burada Tekirdağ ili haritasını görüyorsunuz arkadaşlar. Belli bir ölçeğim var, kuş bakışı, ki ölçeğimiz burada bakın. Ölçekleri ayrı bir şekilde işleyeceğim. Ve bakın arkadaşlar, kuş bakışı, tam tepeden bakıyorum ben buraya. Tepeden bakıyorum, gördüğüm yerleri çiziyorum. Ve bir de düzlem üzerine bakın, burada atıyorum neye aktarmışım? Belli bir kağıda aktarmışım. Belli bir düzlem üzerine aktarılan faaliyetlere ne denirmiş? Harita denirmiş arkadaşlar. Haritayı unutmayalım. Hocam tekrar edelim. Yeryüzünün bir kısmını ya da tamamını belirli oranda küçültülerek kuş bakışı şekilde belirli bir düzleme aktarılması işlemine harita denirmiş. Harita için 3 temel faaliyetimiz varmış. Belirli oranda küçültmemiz, Kuş bakışı şekilde ve belirli bir düzlem üzerine aktarmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu üç nüshayı unutmayalım. Çok çok önemli bizim için. Ya hocam bir de kitabımızda şunu görüyoruz ya, kroki diye bir kavram var. Ya hocam haritayla kroki arasında ne fark var değerli arkadaşım? Harita belirli oranda küçültülür. Yani haritada ölçek kullanılır ama krokide ölçek kullanılmaz. Ne görürsen onu çizersin. Benzer boyutlarına göre mesela bakın çok basit bir kroki örneğidir. Ne var burada? Atıyorum parkı görüyorum, okulu görüyorum, eczaneyi. Bakın burada belli bir oranda küçültme, yani ölçek var mı? Yok arkadaşlar. O yüzden burada uzunluk ve alan hesaplaması yapılmaz. Ama hocam bana harita verseydi bakın şurası 1 santime tekabül ediyor. Hocam derdim ki burası 1 santimse atıyorum şu ikisinin arasında 1 santimdir. Yani haritalarda uzunluk ve alan hesaplaması yapılırken krokilerde uzunluk ve alan hesaplaması yoktur diyeceğiz. Ya peki hocam biz bu krokilere baktığımızda kendimiz kroki çizebilir miyiz? Evet, kendimiz kroki çizeriz. Örneğin bir evin krokisi nasıl olur hocam? Yatak odası, salon odası, salon, işte atıyorum koridor, tuvalet, banyo, bunları çizeriz biz değil mi? Kendi oturma odamız gibi gibi. Bu işte bir krokidir. Hocam ben ölçek kullandım mı? Hayır, ölçek yok. Ne gördüysem onu yazdım burada. İşte biz buna kroki deriz arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayalım. Ya hocam benim çizdiğim herhangi bir çizim harita olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar bir haritanın harita olması için 5 temel unsurumuz var. Yani çizdiğiniz her şey harita değildir. Haritayı harita yapan çeşitli faktörler vardır. Neler hocam bunlar? Hemen gelsin. 1. Harita unsurlarımız. Başlık. Ya hocam sen bu haritada ne anlatıyorsun? Harita bana neyi ifade ediyor? Bunu bilmem lazım. O yüzden haritanın başlığı mutlaka olacak. Bakın geliyorum hemen buraya. Bana haritanın başlığı neymiş bakıyorum. Doğu Karadeniz bölgesi kanser inlandis dağlık haritası, dağılım haritası diyor. Yani kanser haritası. Bakın Doğu Karadeniz ne yapmış? Kanser haritasını vermiş. Ben başlığa bakarak haritanın kullanım amacını, haritayı tanıtmayı ve haritayı açık ve kısa olarak açıklamayı ne yaparım? Söylerim. Haritanın başlığı çok önemli. 2. Ölçek. Ölçek haritadaki küçültme oranına verilen isimdir arkadaşlar. Haritadaki küçültme oranına verilen isimdir. Ya ben bakıyorum haritayı ne kadar küçültmüşüm, ne kadar büyütmüşüm gibi gibi ifadeler bana ölçeği verir. Bir diğeri coğrafi koordinatlar. Bugün sizlerle coğrafi koordinatları da işleyeceğiz. Coğrafi koordinatlar bir yerin enlem ve boylam değerleriyle alakalıdır. Hocam burada coğrafi koordinatı görebiliyor muyum?
Göremiyorum. Bakın var mı coğrafi koordinat? Şuralarda var. Evet doğru. Mesela burası 40 derece olsun arkadaşlar. Şöyle 40, 41, 42, 43 diye gidiyor. Bunlara şey yapıyoruz. Mesela buraya bakıyorum. Burada da yine değerler var. İşte bunlar coğrafi koordinatlardır. Enlem, boylam. Ya hocam ben enlemin boylamın ne olduğunu bilmiyorum diyorsan sakin ol. Sadece 1-2 slide sonra, 1-2 yani bir 10 dakika sonra bunları da öğreneceğiz arkadaşlar. Konumuz içerisinde var zaten. Coğrafi koordinat sistemini göreceğiz arkadaşlar. Bir diğeri haritalarda olmazsa olmaz yön okudur arkadaşlar. Haritaların olmazsa olmazı yön oku. Yani ben şimdi bir haritaya baktım. Bakın şurada A'da görüyoruz. Haritada yön okunu görmem lazım. Neresinin kuzey, neresinin doğu, neresinin batı, neresinin güney olduğunu bilmem lazım. Bir diğeri de lejant. Lejant çok ama çok değerli arkadaşlar. Lejant harita işaretlerinin, simgelerinin ne anlama geldiğini verir. Ya ben bu haritaya bakıyorum. Bu haritada sarı sarı tonlar var. Sarı tonlar ne demekmiş? Bunu bulabilmem için buradaki lejanta bakıyorum. Lejant bana diyor ki sarı tonlar 0 ila 50'de ise küçükmüş. 151 ile 300 arasındaysa büyük, en büyüğü ise 300 ila 500 arasında. O zaman ben lejanta baktığımda haritayı daha kolay bir şekilde yorumlayabilirim arkadaşlar. Lejant bana haritadaki işaretlerin, simgelerin, ifadelerin ne anlama geldiğini verir. Yani lejantsız bir harita düşünülmez. Niye hocam? Bakın şimdi bak çok güzel bir şey göstereyim size. Mesela bir haritaya baktınız arkadaşlar. Bir haritada şöyle siyahla göstereyim. Şöyle bir çizgi gördünüz. Şimdi bunu ben kendim harita oluşturuyorsam buna gider yol derim. Ama sen harita oluşturuyorsan buna gidip akarsu diyebilirsin. Yani farklı farklı ifadelerle bunu ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Ama bunu lejantında belirtirsen, ben yol olarak belirtirsem, sen de akarsu olarak belirtirsen burada herhangi bir sorun yaşanmaz. İşte lejant bunun için var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Devam ediyoruz. Haritalarda önemli olan bir faaliyet var. Ya hocam biz haritayı çiziyoruz, tamam, sıkıntı yok. 5 temel özellik vardı. Neydi onlar? Tekrar edelim hemen, unutmayın, sizler de tekrar edin. 1. Haritanın başlığı olacak. 2. Haritada yön oku olacak. 3. Haritada coğrafi koordinatlar olacak. 4 arkadaşlar haritanın ölçeği olacaktı. Ve 5 haritanın lejantı olacaktı. Bu 5 tane faaliyeti ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz arkadaşlar. Ya hocam ben bu 5 faaliyetle ilgili gittim harita çizdim. Ama ben atıyorum Türkiye'nin dağları haritasını çizdim. Türkiye'nin siyasi haritasını çizdim. Peki bu harita hangi harita kalıbı içerisinde? Buna bir bakalım. 1. Kullanım amacına göre haritalar ikiye ayrılır. 1. Genel haritalar, bir diğeri de özel yani tematik haritalardır. Genel haritalar bize genel bilgileri verir. Örneğin atlaslar genel haritadır. Duvar haritaları dünya, Türkiye haritaları.
Fiziki haritalar. Türkiye fiziki, dünya fiziki gibi ya da siyasi haritalar. Bakın şunu da unutmayın. Şimdi vereyim burada. Fiziki haritalar doğal unsurları verir. Bak unutmayın lütfen. Doğal unsuru verir. Hani ilk dersimizde görmüştük hocam. Doğal unsuru ne demekti? İnsan etkisi olmayan. Mesela dağları verir. Bak örnek veriyorum, dağları verir. Mesela ovaları verir arkadaşlar. Mesela çölleri verir. Bunların hepsi fiziki harita. Siyasi harita ise daha çok beşeri unsurları verir. Yani insanı. Mesela nüfus haritası bir beşeri haritadır. Mesela maden haritası bir siyasi haritadır arkadaşlar. Nüfus haritası ya da maden haritaları diyeceğiz. Yine topografya yani yeryüzü haritaları. Bir de tematik haritalar var. Bak tematik haritalar özel haritalardır. Konuları özeldir. Mesela jeoloji tek bir dal var burada. Jeomorfoloji bak tek bir dal. Genel haritalarda bilgiler daha genelken özelde daha genel. İklim. Mesela Türkiye ilkbahar yağış haritası. Mesela Türkiye toprak haritası. Türkiye ulaşım haritası. Türkiye bitki örtüsü haritası. Türkiye nüfus haritası. Bak bunların hepsi özel haritalardır. Belli bir konu var. Ama gidip sadece fiziki harita yapsan genel harita. Siyasi harita yapsan genel harita. Mesela siyasi haritada il, ilçe sınırları var, ülke sınırları var burada arkadaşlar, değil mi? Unutmayalım. Ve ekonomi haritası gibi haritalar tematik yani özel haritalar içerisinde yer almakta değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer konumuz. Aslında bugünkü dersimizi iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Birinci başlığımızı işledik. Harita. Harita nedir? Haritadaki temel unsurlar buydu. İkinci konumuzun başlığı coğrafi koordinat sistemi. Değerli arkadaşlar, coğrafi koordinat sistemi bir yerin enlem ve boylamına göre yani ekvator ve başlangıç meridyenine göre konumudur. Ne hocam ekvator, başlangıç meridyeni dersen şudur. Bakın enlem ekvator sıfırdır. Bakın şurası ekvator. En büyük enlem ekvatordur arkadaşlar. Özellikle baktığımızda enlemde 90 tane kuzeyde, 90 tane de güneyde olmak üzere toplam 180 tane enlem vardır burada. Başlangıç enlemimiz ekvatordur diyeceğiz. Ve ekvatorun kuzeyinde olan enlemleri, kuzey enlemleri, burası kuzey enlemleri, güneyinde olan enlemleri ise güney enlemleri. Ya hocam ben mesela Türkiye'nin coğrafi konumu ki konuşacağız bunu ileriki konularımızda var. Türkiye'nin coğrafi konularını konuştuğumuzda Türkiye hangi yarımkürede? Kuzeyde mi güneyde mi? Kuzey yarımkürede. Yani Türkiye'nin enlemini ifade ettiğimizde kuzey ya da güney olarak ifade ediyoruz. Bir diğeri ise boylam. Boylamda ise arkadaşlar 180 tane doğuda, 180 tane de batıda olmak üzere boylam değerimiz var. Bak şimdi hocam ya enlem nedir, boylam nedir karıştırıyorum dersen. Enlem Enine uzanan çizgilerdir. Böyle ekvatordan başlar kutuplara doğru enine uzanır. Boylam boyuna uzanan çizgilerdir. Unutmayın. Enlem enine, bakın hemen şurada göstereyim aklınızda kalsın. Enlem neydi? Enine uzanan çizgilerdi değerli arkadaşlar. Vurgulayıcı alıyorum. Bak enlem bu şekilde ne yapıyor? Enine uzanıyor. Gördünüz mü? Enine. Boylam ise ne yapıyor? Boyuna uzanıyor arkadaşlar. Tamam mıdır? Bunları unutmayalım. Enlem enine, boylam boyuna. Enlem enine, boylam boyuna uzanıyor diyeceğiz. Boylam da doğu ve batı olarak ikiye ayrılır. 180 doğu yarımküre, 180 batı yarımküre. Farkı anladınız mı? Enlemde kuzey ya da güney olarak söylerken boylamda doğu ya da batı olarak söyledik. İşte Türkiye'nin boylamsal olarak ifade edilişinde doğu boylamında olduğunu söyleyeceğiz. Enlem olarak da kuzeyde. Yani Türkiye tam olarak kuzey ve doğunun birleşimi noktasında. O yüzden biz bir yerin coğrafi koordinat sistemindeki yerini açıklarken enlem ve boylamı kullanıyoruz. Bu yüzden çok ama çok değerli arkadaşlar. Peki bu mesela bak Çanakkale Şehitler Abidesi'ni burada ne yaptık? Verdik ki kitabınızda da var arkadaşlar bu aynısı. 40 derece. Bakın 40 derece kuzey. Bak 40 derece kuzey enlemi ve 26 derece doğu boylamı. Gördünüz mü? Tam olarak ikisinin mesela şöyle çizdiğiniz zaman kabaca çiziyorum bunu. Bu ikisinin kesişiminde şöyle kesişiminde tam ortasında kim varmış? Çanakkale Şehitler Abidesi varmış arkadaşlar diyeceğiz. Unutmayalım. Enlem ve boylam az çok aklınıza yatmıştır diyoruz. Bir diğeri yerel saat. Değerli arkadaşlar, yerel saat her ilin kendine özgü saatidir diyeceğiz. Dünya kendi ekseni etrafında döner. Bu dönüşü her bir boylamda 4 dakikadır arkadaşlar. Yani her bir boylamın güneşin karşısından geçişi 4 dakikadadır. İşte bu da her bir boylamın yerel saatini ifade eder. Ya hocam ne demek istediniz? Bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada bir Türkiye haritasını görüyoruz koordinat sistemine göre. Mesela gittim şuradaki boylamı aldım. Bu boylama baktığım zaman bu boylamın bir diğeri bak doğuya doğru gidiyorum. Güneş daha erken doğuyor. Doğuya doğru gidiyorum. 4 dakika güneş erken doğdu. 4 dakika, 4 dakika, 4 dakika. Yani doğuya doğru gittiğimde her bir boylamda güneşin daha erken doğduğunu görüyorum. Tam tersi batıya doğru gittiğimde her 4 dakikada güneşin daha geç doğduğunu görüyorum. 1, 2. Ya hocam Bizim boylamımız neydi hatırlar mısınız? Bakın size şöyle söyleyeyim. Türkiye 26, hatta şeyle gösterelim ki daha net olsun. Türkiye, bunu unutmayın arkadaşlar. Hocalarımız çok sorar bunu. Türkiye şöyle, burası arkadaşlar 26 doğu boylamıyla Türkiye 45 doğu boylamı arasında. 26-45 doğu boylamları arasında yer alıyoruz. He hocam, ben yerel saati bulmak için ne yapıyordum? Her bir boylamdan 4 dakika geçiyordu. O zaman gidiyorum 45'ten 26'yı çıkartıyorum. Kaç kaldı? 19 meridyen kaldı. Hocam her bir meridyen ya da boylam arasında 4 dakika zaman farkı yok muydu? Evet vardı. O zaman 19 çarpı 4 76 dakikadır. Ne demek hocam bu? Bu 76 dakika ne demek? Iğdır, bak Türkiye'nin en doğusu Iğdır'dır. Iğdır'da güneş doğduktan 76 dakika sonra Çanakkale'de doğar. Iğdır'da güneş battıktan 76 dakika sonra Çanakkale'de batar arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Ya peki hocam, bu yerel saat ne işimize yarayacak? Mesela ben şu an saate bakıyorum 16.30. Mesela Ağrı'daki arkadaşım saate bakıyor 16.30. Van'daki arkadaşım bakıyor 16.30. Çanakkale'deki bakıyor 16.30. Ya hocam herkesin saati aynı. Biz bu yerel saati nerede kullanıyoruz? Ramazan ayında daha çok kullanıyoruz. Ramazan ayında hatırlar mısınız? Doğudaki bir merkez iftarı daha erken açıyor. Hani böyle TRT'de falan var ya, hemen böyle ya da kanallarımızda var, böyle hemen yan tarafta duruyor. Bakıyorsun doğudaki iller başlamış, iftarını açmış. Sen daha sofrada iftarı bekliyorsun. İşte bu yerel saattir arkadaşlar. Yerel saate bağlı olarak doğudaki insanlar orucu daha erken açarlar. Çünkü güneş daha erken batar. Ama batıdaki insanlar güneşi daha geç batması nedeniyle iftarı daha geç yaparlar. İşte bu yerel saattir. Hocam biz yerel saati sadece iftar, sahur vakitleri, namaz vakitlerinde kullanıyorsak bizim o zaman ortak kullandığımız şey ne biliyor musunuz? Ulusal saattir. Türkiye'nin kullandığı saat ulusal saat. Ben saatime bakıyorum 16.30. Ağrı'daki arkadaş bakıyor 16.30. Trabzon'daki bakıyor 16.30. Van'daki, Muğla'daki bakıyor 16.30. Niye? Herkesin saati aynı. Çünkü biz ulusal saati kullanıyoruz. Türkiye'de tek bir saat dilimi kullanılır. O da ulusal saat. Iğdır'ın saatini kullanıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de kullanılan saat dilimi Iğdır'ın saatidir. 45 Doğu meridyenini, yani Türkiye artı 3 saat dilimini kullanır. Unutmayın. Artı 3 saat dilimini, yani Türkiye kimi kullanırmış arkadaşlar? Iğdır'ın saatini kullanır. İşte burada da uluslararası saat dilimleri. Ha bu arada ulusal saat dilimini kaçırmayalım. Ha.
Ulusal saat dilimi Türkiye'de, hatta bir daha geri geleyim, çok hızlı geçmeyelim onları. Belki hocalarınız sorar. Türkiye'de ulusal saat diliminde ulusal ya da ortak saate baktığımızda Türkiye'de iki tane saat vardır. Artı 2 ve artı 3 saat dilimi var. Ya hocam bu artı 2 artı 3 ne demek? Şudur. Hocam her bir meridyen arasında kaç dakikalık fark vardı? 15. 4 dakikalık. Bakın şöyle düşünün. Burası 0 başlangıç meridyeni. Burası 15. meridyen. 15 çarpı 0 ki 15 ile 0'ı topladık 15. 15 çarpı 4. 15'i ne yapıyoruz? 4 ile çarpıyoruz. Niye 4 ile çarpıyoruz hocam? Her bir meridyen arasında 4 dakikalık zaman farkı var. O yüzden toplam kaç oluyor? 60. İşte burası birinci saat. Bakın 15'ten geliyorum 30'a, ikinci saat. 30'dan geliyorum 45'e, üçüncü saat dilimidir. 45 bu. Üçüncü saat dilimi. Türkiye kaçta? 26 ile, bak Türkiye kaçtaydı unutmayalım. 26, 45 doğudaydı değil mi? Bakıyorum 26, 27, 28, 29, 30. 30. saat dilimi artı 2'dir. 45. saat dilimi ise artı 3'tür. Peki biz hangisini kullanıyoruz arkadaşlar? Artı 3 saat dilimini kullanıyoruz, tamam mı? Unutmayın burada. Türkiye'nin kullandığı ulusal saat artı 3 saat dilimi, unutmayalım. Bir de uluslararası saat dilimleri var arkadaşlar. Dünyadaki saatleri biz her 15 meridyende bir bölmüşüz. Yani 15 boylamda bir bölmüşüz. Niye? Hatırlıyor musunuz? Daha yeni dedik 15 çarpı 4 60. Yani 1 saat. Bakın 0 ila 1 ne var burada? 15 meridyen var. 15 ile 4'ü çarptım 61 saat. Hepsi 1 saattir. Yani doğuda 12 saat, batıda 12 saat olmak üzere toplam 24 saat vardır. Zaten gün içinde de 24 saat var arkadaşlar. Bu da buradan kaynaklanır diyoruz. Unutmayalım. Ya hocam tamam bunu söyledik de ya burada artı 1 eksi 1 var. Bu ne ifade ediyor? Değerli arkadaşım sakın unutma. Artı 1 eksi 1 ifadelerine baktığımızda artı değer varsa doğudadır. Artı ise doğuda. Hocam Türkiye'ye artı 3 dedik. O zaman Türkiye doğu yarımkürede. Bitti. Eğer eksi ise batı yarımkürededir. Eksi ise de batı yarımkürededir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mıdır? Doğu ve batı yarımküre bu şekilde diyoruz. Artı ve eksi bu şekilde. Uluslararası saat dilimleri de bu şekildedir diyeceğiz. Ya hocam ben bir yerin boylamını bulmak istiyorum. Yani ben burada saat dilimine bakıyorum ama bunun boylamını bulabilmem için ne yapmam lazım? 15 ile çarpmanız lazım. Mesela 10. Burada bakıyorum. 10. Ne yapacağım bunu? 15 ile çarpacağım. 10 15 ile çarptım. Artı 10'u 150. Demek ki bu 150 doğu meridyeninde. Hocam 150 doğu meridyenine baktığımda artı mı eksi mi? Bakıyorum artı. Demek ki doğuda diyorum, tamam mı? Unutmayın. Doğuda. Ya da tam tersi eksi 10'a bakın. 15 ile çarpıyoruz. 150. Bakıyorum eksi demiş. Demek ki batıda. Bu 150 batıdadır. Yani burada söylemek istediğim şey neymiş? Buradaki boylam değerlerini bulabilmemiz için 15 ile çarpmamız gerekiyor. Bir de bugünün son konusu tarih değiştirme çizgisidir arkadaşlar. Tarih değiştirme çizgisi 180 derece boylamından geçmektedir. Ve bunun özellikle doğusunda bir gün ileri, batısında ise bir gün geridir burada. Genellikle tarih değiştirme çizgisi zikzaklar çizer. Bakın geliyor zikzaklar çize çize ne yapmış? İlerlemiş. Ya hocam niye böyle zikzaklar çiziyor? Niye dümdüz gitmiyor tarih değiştirme çizgisi? Şundan dolayı. Ülke sınırlarından, siyasi sınırlardan dolayı. Mesela şurada bir ülke olduğunuzu düşünün arkadaşlar. Şurada bir ülkesiniz. Bu tarih değiştirme çizgisi sizin ülkenizin tam ortasından geçerse ne olur biliyor musunuz? Ülkenizin yarısı bir gün ileri, yarısı bir gün geri olur. İşte ülkeler de bunu istemiyor. Ne yapıyor o zaman? Ülke sınırlarına ne yapıyor? Paralel bir şekilde gidiyor arkadaşlar. O yüzden zikzaklar çizmesinin sebebi neymiş? Siyasi nedenler, yani ülke sınırlarına paralel olmak zorunda arkadaşlar. O yüzden bunu da unutmuyoruz. Uluslararası tarih değiştirme çizgisi 180 derece boylamından geçmekte. Doğuda bir saat, doğuda bir gün ileri, batıda ise bir gün geridir arkadaşlar. Çok fazla bir gün 24 saatlik fark var burada. Ve zikzaklı yapısını söylemiştik tarih değiştirme çizgisinin. Bunun da temel sebebi neydi? Buradaki ülke sınırlarına paralel olmak zorunda arkadaşlar. Siyasi nedenler çok ama çok önemli. Evet, buradan sonra haritalar, projeksiyonlar var. Biz bu konuya geçmeyeceğiz. Bu konu bir sonraki haftanın konusu arkadaşlar. Sizlerle ikinci haftamızda bitirmiş olduk. Hafta hafta bu şekilde ilerleyeceğiz ve bütün konuları hocalarınızdan önce burada bitireceğiz arkadaşlar. Derse katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize başarılar dilerim.